Tamam abi, ben hepsini bu şekilde olacak gibi ayarladım. Sen alıyorsun şu anda.
Tamam. Aynen.
Şu üstteki motorun kaç yerde çalıştı, bir de kaç kilowattlı oldu. Şimdi biz ne yaptık burada?
Okey.
Şimdi girdikten sonra tamam, Quickman'de ben değiştirdiğim şeyleri söyleyeyim sana. Şimdi bizim eski ayarımız bu. Motorlarımız otuz kilowatt, otuz kilowattaydı. Biz bunu pompanın çalışma gücü. Bunu otuz yedi kilowatt'a çıkarttım. Sürücünün böyle bir özelliği var. Yani bu F C yüz birlere olan bir şey özellik. Yani başka bir sürücü de böyle bir şey yapamaz. Bunu aldığımızda otomatikmen sürücü otuz yedi kilowatt motoraymış gibi senaryo alıyor. Ona göre yani şok bobinleri ona göre çalışıyor. İşte durması, kalkması, anahtarlama frekansı her şey ona göre start alıyor artık bu saatten sonra. O da sürücüyü rahatlatıyor. Mesela bak ben hiçbir şey yapmadan motorlar bizim normalde elli sekiz amper çekiyor. otuz yedi kilowatt aldığım için yetmiş bir ampere kadar koruma sağlayabiliyor sürücü üzerinde. Tamam mı abi? Bir de şurada bizim üç kırk bir yavaşlama ve hızlanma rampaları vardı abi. Birisi bu hızlanma, bu da yavaşlama rampası. Ee, bunlar normalde sekiz saniyeydi. Ben bunların ikisini de üç saniye olarak ayarladım. Başka da bir ayarla değişiklik yapmadık abi. Bunlar bu şekilde bir takip edeceğiz. Bir şey olursa sizden ricam şu. Sürücünün ana ekranı bu. Şurada alarm lambası kırmızı yanıp yanıp sönmeye başlar. Ve şurada A L sıfır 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 on iki sıfır on üç sıfır yedi sıfır dört sıfır altı hatanın kodu yazılı olur. Onu çekip videosunu atarsanız hatanın nerede olduğunu tam nokta atışı yapar buluruz abi. Onun dışında başka bir hata görünmüyor zaten.